Bitkiler Vadisi.
Bal, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim ayetiyle sabittir. Rabbin bal arısına vahyetti buyuruyor. O küçücük arı binlerce, milyonlarca çiçeği, ağacı dolaştıktan sonra işte bu maddeyi üretiyor. Biz de o maddenin en doğal, en güzel şekilde evlere ulaşması için mücadele veriyoruz. Üretim yapıyoruz. Burada yukarıdaki tanklardan el değmeden balımız kurum sistemiyle buraya geliyor. Geldikten sonra bakın yine el değmeden kavanozlara dolduruluyor. Kavanozların kapakları burada kapanıyor. Kavanoz taklit edilmesin diye özel üretildi. Bu şekil, bu cam bize özel. Artı emniyet bantı. Bununla da yetinmiyoruz. Hologram, barkod, güvenlik sertifikası gibi birçok uygulamaya dikkat ediyoruz. Balımız el değmeden belli ısıda, çünkü filtre ediliyor, süzülüyor. Her tarafı eşit olsun. Kavanoza kondu. Kavanozun ağzı şirinkleniyor. Emniyet mantı var. Bunu ilk açan siz olacaksınız. Önemli olan o. Bu bala ilk eli değen siz olacaksınız. Ne diyor? Parmağı aşkın balına bandıkça bandım bir su ver diyor. <laughs> Aşağı yukarı yirmi beş yıldır tıp eğitimi aldık ve araştırdık. bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul Tıp Fakültesi'ne Deneysel Tıp Araştırmalar Merkezi'ne adım attığımdan beri iki bin on iki yılındayız, araştırıyorum. Ve formüllerimi binlerce insan kullanıyor. Bu bir formül. Bu macun altı aylık bir bebek tarafından da kullanılabilir. altmış yaşında bir amca tarafından da, seksen yaşında bir teyze, nene tarafından da kullanılabilir. Gönül rahatlığı içinde. Borularla geliyor. Bu odada kimsenin eli macunun içine, bitki suyunun içine değmiyor. Bizim özel depomuzdan geliyor buraya borular yardımıyla ve burada günlük on bin macun dolum kapasitesi.
Bitkiler Vadisi.